Günaydın.
Günaydın. Şu an saat beş. Ee, altıda trenimiz var.
Bak saati orada var.
Ay, altıya on geçiyor.
Beş on.
Ay. <laughs>
Beş on elli saniye.
Ben hala uyanamadım. Nereye gidiyoruz?
Bir şey söyleyeceğim. Çok açım. Bir şey yemem yemem lazım.
McDonald's mı?
McDonald's good. Çok güzel fikir McDonald's.
McDonald's yiyelim. Biz nereye gidiyoruz Ömer?
Aa, McDonald's'a gidiyoruz.
Hayır, bugün <laughs> nereye gidiyoruz?
Aa, 강릉'a gidiyoruz. 강릉'a deniz illa çok popüler yeri.
<laughs> Ben yüzmek için değil, ben yemekleri için gidiyorum arkadaşlar. Hayatımda yediğim en lezzetli e, tatlı ekmek orada. Çok heyecanlıyım. Gidip ne sordun?
Orada?
Evet.
어, çünkü 어, menüden 어, her şey 어, 돼지고기 varsa, domuz varsa düşündüm ama hayır.
Domuz. <laughs> Biz yedik. Sipariş verirken çekip yerken çekemedim. Çünkü çok açtık. Hiç aklıma bile gelmedi. Direkt yedik. Yani şimdi markete geldik.
Kahve istiyorsun.
Kahve değil ama greyfurt suyu. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs>
Çok. Çünkü denize gitme istedim çok. Sonunda gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz? Neyle?
Trenle.
Trenle. 어, bizim bizim birinci zaman, 아, ilk fazı tram biliyorsun mu?
Aa, biz beraber ilk defa biniyoruz.
Evet.
Evet, ilk trene binişimiz. <laughs>
Dikkat et.
Şansımıza yürüyen merdivenler bozuk. Aklıma film geldi. Şey neydi? Train to Busan. Ya o zombili film var ya, efsaneydi ya. Uh.
Busan'a tren gibi olacak mı?
<laughs> Olmasın.
<laughs> Olmazsa.
<laughs> Olmasın. Eğer Train to Busan gibi olsa yaşayabilir miydin?
Yaşayabilir mi? Aa, yaşayabiliriz.
Yaşayabilir miyiz?
Evet.
Bence yaşayamayız. Ben ben hemen
Ben senin için aa, sağ koya.
<laughs> Ömer bizi yanlış getirdi. Kore'de olsanız yanlış yola gidebiliyorsunuz. Neden dokuz dedin? Sen Korelisin. <laughs> Özür dilerim.
와, 이거 충전기들. Şarj etme. Tamam, şarj edeceğim.
Ne diyeceğim?
Şarj edeceğim.
<laughs> Bir daha söyle.
Şarj edeceğim.
Şart etmek ne demek?
Şarj etmek, um, charging the phone demek.
Şarj edeceğim.
Şarj edeceğim.
Edeceğim.
Nasıl?
Aa, 그냥 되는 거 아니야?
응? 색깔이 바뀌어야 되는 거 아니야?
Neden?
Peki. Rengi, diğer rengi olma. Diğer rengi ol. Çalışmıyor.
Çok çok havalı bir şey bulduk diye seviniyorduk. <laughs> Çalışmıyor. <laughs> Aşkım.
Efendim?
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Ne kadar çok seviyorsun?
Çok kadar.
Çok kadar. Şimdi kalkmasını bekleyeceğiz. Cicili bicili giydik, hazırlandık ama makyaj yapmadım. Çünkü trende maske takmak zorunlu olduğu için, makyaj bozulacağı için yapmamayı tercih ettim. O yüzden makyajsız çıktım. Ee, varmadan önce yapmayı düşünüyorum.
Bak ne yapıyorum. Protein süt içiyorum.
Lezzetli değil o.
Gerçekten bu lezzetli. Denemek istiyorsun?
Hayır.
Um, iyi geceler.
Birinin "Aa, geldik" diye bağırışıyla gelmişiz diye böyle bir çığlığı vardı da. Onunla uyandık. Hemen çıktık. Ömer tuvalete gitmişti.
Oh.
Aşkım.
Oh.
Balli balli. Havası hoşuna. Giyemedim. <laughs> Ayakkabılarımı çıkartıp yatmıştım. Böyle tam da uzanmıştım Ömer'in kucağına doğru. 감사합니다.
Rica ederim.
Ömer iyi uyudun mu?
Çok. Hadi gidelim.
<laughs> Hala uykun mu var?
Hala uyumak istiyorum. Ya 대박. 아니 물 좋네 여보. 저거는 마셔도 돼.
Tamam.
네. 또 이거.
Oo.
Geldik.
Geldim.
Evet, eşyaları bırakacağız.
Evet, o, koyacağım.
<laughs> Ömer tuvalete gitti. Ben de makyajıma başlıyorum. Ay çok makyaj yapacak halim yok. Çok sıcak hava. Ama birazcık yapacağım. Çünkü fotoğraf çekileceğim.
Makyaj bitti mi?
Makyajım bitti.
Seviyor musun? Ay çok güzelsin.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ne kadar beğendin?
Çok kadar beğendim.
Gerçekten beğendin mi?
Çok kadar.
Çok kadar.
Burasıdan taksi, taksi bekliyoruz. Aa. otuz saniye. otuz yirmi iki. otuz yirmi iki.
Kamp da yapılıyormuş burada.
Burada kemping arabalar var. Ama şimdi taksi gidiyoruz.
Bu gelen mi?
Evet.
Evet, müzeye geldik. Giriş biletler bu taraftan.
İnsanları bekliyorlar.
Evet.
Çünkü on dakika sonra açıyor müze.
Açılacak. Geldik şimdi, biz de on dakika bekleyeceğiz. Ya.
Bence elli lira falan iki kişi için.
elli, otuz dört bin beş yüz.
Hani beş yüz, beş yüz. Hadi git. Dın dın dın.
Oy. Ah.
Oo. Arkadaşlar bakın çok güzel. Burada 어, çiçekler odası. Çiçek odası şimdi. Çiçek odası.
Çok güzel, çok güzel kokuyor.
어, 와, çiçek gibi kokuyor mu?
Evet. Aşkım gel.
아, 이거 우리였어? 다른 사람인 줄 알았어.
<laughs>
어. Yüzebilir miyim?
Hayır. Biyome. Çok tehlikeli.
Ne yapıyorsun?
Boyuyorum.
Kaç yaşındasın?
yirmi yirmi
Yirmi bir şey.
yirmi.
Yirmi.
Ben yirmide kaldım. Ömer hep benimkine bir şeyler eklemeye çalıştığı için dedim git kendine al yap.
Ala, anlatabilir misin? Aa, sen yazı burası orada olacak.
Evet. <laughs> Biz böyle boyuyoruz. Sonra gördüğünüz gibi böyle bizim çizdiklerimiz de e, çıkıyor. Biz üzerine, üzerine ismimizi de yazacağız. Çabuk ol, çabuk çabuk. Benimki bitti. <laughs>
Benim de gibi. Benim de bitti. Benim, Dilara'nın, bence benim daha güzel.
Bence benimki güzel.
Aa, okey.
Yes.
Yes. Benim. Resim gibi, aa, resim müze gibi.
Evet, resim müzesi.
Resim müzesi gibi falan oldu. Çok güzel oldu.
<laughs> Şarjım yüzde on kaldı.
Ben söyledim. Dilara çok videolar çektim Arte Müze'de. Çünkü çok heyecanlıydım.
Çok güzeldi.
O yüzden şimdi battery yok.
<laughs> Gerçekten çok az kaldı şarjım. Ee, çekebildiğim kadar çekmeye devam edeceğim.
Evet.
Ben çok beğendim, çok sevdim. Eğlendim, keyif aldım. Hem görseller çok iyiydi.
Bayıldım.
<laughs> Görseller çok iyiydi. Kokular çok güzeldi. Her bölümü kokusu farklıydı. Ve çıkışta hediye dükkanında o kokulardan da vardı. Mumları ve spreyleri gibi. Ama e, benim beğendiklerim bitmişti zaten. O yüzden e, almadım. Kapalı alanda içim ferahladı. Öyle tuhaf bir hissiyattı yani. En çok nereyi beğendin?
Aa, çiçekler.
Çiçekleri mi beğendin?
Evet.
Ben en çok deniz.
Deniz.
Çok çok beğendim.
Deniz de güzeldi.
Senin çektiğin videoyu göstersene bir. Ya böyle bir şey olabilir mi? Çok güzel.
Yemek yemeklerken görüşürüz.
Tadilat var. Çok gürültülü, çekemiyorum. Buraya geldik. Sokak yemeklerini tatmaya karar verdik. Tavuk özellikle soğuk yeniyormuş bu. Bu sokak yemeği özellikle soğukmuş. Cipslerden aldık. Bir de buzdan.
계좌번호는
Burada kendileri kızartıp yapıyorlarmış.
아 카드로 할까요?
İçinde peynir varmış.
Ekmek tamam ekmek ekmek olsun.
Ekmek, içinde peynir. Bu da pirinçten yapılan içecekleri.
Böyle yapıyor. Birinci çiğ o.
Çöpleri bana veriyorsun.
Evet, 감사합니다.
Neden hep çöpleri bana veriyorsun?
Ah, yardım bana et lütfen.
<laughs>
Yardım et bana lütfen. Yardım et.
Neden böyle yapıyorsun?
Yardım et bana lütfen. Yardım et.
<gasps> Çok güzel görünüyor.
Bu ne? Biliyor musun?
Ne?
bir T L. bir T L olsun.
Bir T L olsun.
Evet.
먹어보세요.
Tamam, afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
손톱 이뻐.
고마워.
Kapatırlar. 손톱? 칼, 카, kapatırları kaladımak.
Ne demek?
Katılmak.
Tırnak.
Tırnak.
Hı.
Tırnak çok güzel. Tırnaklar çok güzel. Vay.
Hmm.
Ufak tefek şeyler yedik. Şimdi gezmeye devam ediyoruz.
사랑해요, 사랑해요, 사랑.
Ömer, sus.
O niye?
Söyleme şarkı.
Ve niye? Bu romantik müzik.
Yok, ben istemiyorum. Söyleme.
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 Sen söyleme dedin.
Evet, söyleme.
O yüzden aa, bugünden söylemeyeceğim.
Tamam.
Gerçekten söylemeyeceğim.
Tamam, söyleme. Bir daha şarkı.
Her gün söylemeyeceğim.
Tamam, söylemeyeceksin.
Ne istersen söylemeyeceğim.
Ay, çok gürültülü.
Eğer sen benim müzik istiyorsa söylemeyeceğim.
Ben senin müzik istemeyeceğim.
Sabahtan söylemeyeceğim.
Söyleme.
O yüzden şimdiden müzik sana için söylemeyeceğim, tamam mı?
Lütfen <laughs> söyleme. Söyleme.
Ama sen benim her şeyi çok seviyorum dedin.
Ben seni çok seviyorum.
Her şeyim çok seviyorum dedin.
Senin her şeyini çok seviyorum ama şarkı söyleme.
Çünkü benim şartı küçük, aa, kötü mü?
Ses, ses yok.
Sen de söylemeyeceksin.
Ben söylemiyorum zaten.
<laughs> Arkadaşlar bak ya, benim benim eşim benim şartı sevmiyor ya.
<laughs> Allah Allah ya.
Ne yapacağım?
Ama şarkı söyleyemiyorsun.
Bak ne yapacağım? Benim evlenme hayatım ne yap ne yapacağım?
<laughs>
Şarkı söyleyebilirim.
Evlenince şarkı söylemem mi lazım?
Evlenme, evlenmek, evlenmekten sonra her sabahtan senin için aa, çok yakından romantik şarkı söylemek istedin ya, ama sen sevmiyorsun.
Aşkım, sen romantik şarkı söylemiyorsun. Sen çok başka bir şey söylüyorsun.
Konuş, romantik şarkı konuşuyorum.
Hayır, konuşmuyorsun.
Tamam o zaman aa, şimdiden senin için şarkı, şarkı?
Şarkı.
Aa, şarkı söylemeyeceğim, konuşamayacağım, diyemeyeceğim, tamam mı?
Yemeyecek misin?
Di, aa, demeyeceğim.
Demeyeceğim.
여보세요, hello.
Taksiye bindik. Enerjim yok. Dün sadece üç saat uyudum çünkü. Ee, kaldığımız yere gidiyoruz. İkimizin de şarjı yok. O yüzden hem şarj edeceğiz hem de e, Ömer yüzmek için çırpınıyor.
네, 이쪽으로 가면 제가 말씀드리겠습니다.
Yüzecekmiş Ömer. Ben tamam, sen yüz.
Yüzeceğim.
Ben ben gelmeyeceğim.
Yüzebilir miyim? Yüzebilir miyim?
Yüz.
Sen beni yüzmeye bakabilir misiniz?
Hayır, ben çok yorgunum.
Ne yapacaksın o, yaz- o zaman?
Evet, telefonumu şarj edeceğim.
Evet.
Oturacağım.
Nereye oturacaksın?
Orada.
Orada nereye? Deniz mi?
Orada. Hayır, denizde priz mi var aşkım? Telefonumu nasıl şarj edeceğim?
Sakin olsun ya. Kızmışsın.
<laughs> Kızdın mı?
Kızdın mı?
Kızmadım.
Seni kızdın mı?
Hayır, kızmadım. Çok yorgunum. Ay, çok yorgunum. Uykum var. Aşkım. Ego, sen kedi misin? Ego, Ego, sen elini ver. Elimi tut. Elimi öp. Ay, sen <laughs>
Ah, sonunda geldi.